Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben w w w nokta bilgievim nokta net editörlerinden Nur. Bugün size işkembe modelinin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Bugün size orijinal işkembe modelinin nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Ben daha önce örnek olsun diye size şöyle bir e, küçük bir parça başladım. Böyle çok güzel bir modelimiz. Şöyle daha yakından göstereyim isterseniz. Bu işkembe modelimizi bebek kazaklarında, bebek yeleklerinde, hırkalarında her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ne yapalım önce? Şuradan şöyle ilmek atarak bu modelimizi oluşturalım. İsterseniz küçük bir model oluşturalım arkadaşlar. Hem anlaşılır olsun. Evet. Şöyle örnek olsun diye küçük <clears throat> pardon, küçük bir model oluşturduk. Ne yapıyoruz? Şu arka sıramızı örelim. Evet arkadaşlar, bu işkembe modelini çoğu yerde bebek örgülerinizde kullanabilirsiniz. Ben çok beğeniyorum bu modeli, yumuşacık. Biraz hani örgü örerken e, ilmeklerinizi sıkı atmazsanız örgünüz hep yumuşak olacaktır arkadaşlar. Çok da bol tabii ki e, sünmüş gibi duruyor ama orta boy olacak. Daha sonra döndük. Örneğimizi kurmaya başlıyoruz. Bir tane kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane daha örüyoruz. Bir dolayıp bir örüyoruz. Bir dolayıp bir örüyoruz. Arkadaşlar şurada şöyle şişimizi batırıyoruz. Bir tane dolayıp örmeden alıyoruz tabii ki.
Örmeden alıyoruz. Bir tane alıp bir dolayıp örmeden alıyoruz. Bir örüp doladan dolayıp örmeden alıyoruz arkadaşlar. Bir örüp dolamadan e, dolayıp örmeden alıyoruz. Bir örüp bir örüp kenar ilmeğimizi de örüyoruz arkadaşlar. Arka kısma geçecek olursak arka kısımda ne yapıyoruz? Ee, arka kısımda şu ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bu ilmeğimizi ters örüyoruz. Şu arttırdığımız örmeden diğer şişe geçirip iki tane örüyoruz. Bir tane doladığımızı alıyoruz. İki tane örüyoruz. Bir tane dolamadan e, doladığımızı alıyoruz. İki tane örüyoruz. Evet, şurada ikincisi, bir tane doladığımızı alıyoruz. Her arada iki tane alıyoruz arkadaşlar. Doladığımızı alıyoruz. Bir, iki. İki tane ördükten sonra doladığımız zaten geliyor. Bakın iki tane ördük. Doladığımız bu, bu tarafa attık. Şunlar da zaten arttırdığımız ilmeklerimiz arkadaşlar. Arka kısma geldik kızlar. Arka kısımda da yine şu kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada şu e, örmeden aldığımız kısım var ya arkadaşlar. Şuradaki kısım. Şu kısmımızda çiftli geldiği için e, bunun çiftini alıyoruz arkadaşlar. Burada tekli kaldı. Tekliye doluyoruz. Şu çiftlileri kesiyoruz. Tekliye doluyoruz. Çiftlileri kesiyoruz. Tekliye bir tane dolayıp diğer şişimize geçiriyoruz. Sıra sonuna kadar teklilere bir tane doluyoruz. Çiftli gelenleri kesiyoruz. Tekliye bir tane dolayıp çiftli geleni kesiyoruz. Tekliye bir tane dola, çiftli geleni kes. Evet arkadaşlar. Bir tane doladık. Şu kısmı kestik. Tekrar arka kısma geçiyoruz. Arka kısımda hani demin e, yaptığımız işlem var ya, o işlemi tekrar ediyoruz. Şunu dolayanını alıyoruz. Örmeden alıp diğer şişimize geçiriyoruz. İki tanesini örüyoruz. Burada doladığımızı alıyoruz.
İki tane <clears throat> örüyoruz. Doladığımızı diğer şişe atıyoruz. İki tane ilmeğimizi örüyoruz. Doladığımızı atıyoruz. İki tane geleni örüyoruz. Arkadaşlar zaten hani kolay bir model. Ee, ilk bakıldığı zaman yapılışı zor dursa da gerçekten biraz dikkatli, biraz e, videoları seyrederek bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet. Şimdi tekrar ön yüze geçiyoruz kızlar. Ne yapıyoruz? Şu ilmeğimizi örmeden yine aldık. Şurada tekli geldi. Bu sefer bu tekliye doluyoruz. Çiftliği kesiyoruz. Tekliye dolayıp çiftliği kes. Tekliye dola, çiftliği kes. Tekliye dola, çiftliği kes. Arkadaşlar çok basit. Mantıklı da hani şöyle bakıldığı zaman bir çift geliyor, bir tek geliyor kızlar. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar bizi Facebook sayfamızdan takip etmek isterseniz bilgievim nokta net yazabilirsiniz. Bizi Instagram'dan da takip etmek isterseniz yine Bilgievim yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar. İkisini örüp birini şişe atıyoruz. Hani şu arttırdığımız dolamamız var ya. Dolamayı şişe at, ikisini ör. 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 Bu şekilde orijinal işkembe modelimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Siz evde denemek amaçlı isterseniz birer tane yapabilirsiniz. <clears throat> Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bir tane şiş, e, örmeden alıyoruz kenar ilmeğimizi. Bu çiftliğimizi kesiyoruz. Bir tane doluyoruz. Çiftliğimizi kesip bir tane dolama işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Çiftlik olan kısmı kes. Bir tane dola. Çiftli olan kısmı kes. Bir tane dola. Çiftli olan kısmı kes. Bir tane dola. Çiftli olan kısmımızı kesip bir tane doluyoruz. Çiftli olan kısmımızı kesip bir tane doluyoruz. Arkadaşlar modelimiz de bu şekilde. Lütfen videolarımızı beğendiyseniz abone ol butonuna basmayı unutmayın. Beyaz da çok net gözükmese de yeşil de çok net olarak gözüküyor arkadaşlar. Lütfen videolarımızı beğendiyseniz abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı günler.